Koşu ayakkabısı alırken buna çok dikkat edin. Yanlış numara ayakkabı almak seni sakatlığa götüren en büyük hata olabilir. Bu hataya düşmemek için arkadaşlar, koşu ayakkabısı alırken bir numara büyük ayakkabı alırız. Bunun en büyük nedeni de koşarken ayaklarımız genişler ve hatta öne doğru kayar. Ve özellikle uzun koşularda parmaklarımız şişer ve tam ayakkabı alırsanız parmaklar ön tarafa doğru vurmaya başlar. Ve sonrasında tırnak batması, tırnak morarması, tırnak düşmesi ve hatta ileriki zamanlarda da diz ve kalçada ağrılara neden olabilir. Ayakkabıyı bir numara ya da yarım numara büyük aldığınızda ayak parmaklarınızın hemen önünde şu bölgede toe box yani parmak boşluğu olur. Bu boşluk hem darbe emilimini arttırır hem de uzun mesafelerde parmaklarınızın rahat etmesini sağlar. Hatta koşarken parmaklarınızı içeride böyle oynatabilirsiniz de. İşte bu maraton, ultra maraton, hatta tempo koşullarında, yokuş aşağı inişlerde özellikle hayatınızı kurtarır. Merak etmeyin, ayakkabınız büyük gelmez. Çünkü koşu ayakkabıları topuğu sabitleyecek şekilde tasarlanan ayakkabılardır. En önemli nokta işte parmaklarınızın ileriye sıkışmamasıdır arkadaşlar. Bu sizin sakatlık riskinizi düşürür ve performansınızı arttırır. Bu arada normal yol ayakkabılarında böyle bir bağlama çeşidi var. Bunu biliyorsunuz, daha öncesinde böyle bir video yapmıştım. O videoyu Reels'ların başına sabitledim arkadaşlar. Mutlaka izleyin ve ayakkabılarınızı bu şekilde bağlayın. Bu da ayağınızın öne gitmesini engeller. Bu tür videolar bol bol gelecek. Onun için Asla Durmayı takip etmeyi unutmayın.